Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hızlı konuşuyorum çünkü bir şarjımı iki tabletten çekiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Kemer Merkez İlkokulu'nda okuyorum da bilmiyorsunuz tabi. Üçe geçtim. Az önce okuldan geldik şimdi daha yeni. Kırtasiye malzemeleri gelmiş. Burada saçımı düzlüyorum. Yani bu arada saçımı düzlüyorum. Kırtasiye malzemeleri gelmiş işte. Kırtasiye malzemelerine bakacağım ve göstereceğim. Başlayalım. İlk böyle poşetimiz var. Göstermek istedim. Başlayalım. Şöyle yapacağım poşetimizi. Arkadaşlar wow, burada çok güzelmiş. Şunu da koyalım. Bir şey çıktı içinden. Bakın arkadaşlar böyle bir kapağı olan bir resim defteri. Bayağı güzel ve sayfaları da çok bakın. Şunu şöyle koyalım. Devam edelim. Arkadaşlar şunun renginin güzelliğine bakın. Çok güzel. Bir ne defteriymiş. Kareli olduğundan anladım arkadaşlar. Bu bir matematik defteri. Ve arkadaşlar aynı matematik defterinin kırmızısı gerçekten çok güzel. Ne marka bu? Stile, Stile gibi isimler bir şeyler yazıyor. Neydi? Arkadaşlar ve sanırım son kareli defterimiz. Bu da sarımsı bir tonlarda ama kahverengiye de benziyor. Bakın bu da matematik. Orada bir tane çizgili gördüm de o yüzden öyle dedim. Wow arkadaşlar az önceki pembeye çok benzeyen ama aslında tonları aynı olmayan bir... Durun şunları düzelteyim. Türkçe defteri arkadaşlar gerçekten acayip güzel. Türkçe olduğunda zaten şuradaki kırmızı çizgiden ve en önemlisi şöyle olmasından anladım. Bakın şöyle çizgili çizgili. Neyse arkadaşlar büyük yazıya devam ediyorum. Ve yeşil bir Türkçe defteri, gerçekten rengini çok beğendim. Bayıldım bu seneki defterlere. Gerçekten bu defterler de çok kullanışlı ve güzeldi. Hala da kullanıyorum. Bu sayfam var. Arkadaşlar bakın yine yeşil bir Türkçe defteri. Bunlardan çok çok koymuşlar. Hayat bilgisini kullanalım. Bundan sonra fen bilimleri diye bir ders geldi. Onun hangisini kullanıyoruz? Arkadaşlar bakın on renk el işi kağıdı varmış. Arkadaşlar tarçın gibi kokuyor ya da bir tek bana öyle geldi. Mutfakta annem aşure yapıyor da. Ama narsız aşure. Belki de ondan gelmiştir bilmiyorum ama. Arkadaşlar benim cetvellerim vardı yukarıda. Akşam kullanmıştık. Ve yeni bir cetvel setim var. Neyse ya bunda pergel, üçgen cetvel falan da var. Kullanırım diye. Gerçi bunlar geçen sene de verilmişti ama onları kaybettim. Boş verin. Aa, arkadaşlar içinde bir şey gördüm. Bakın top kalem türü. <laughs> Arkadaşlar gerçekten top kalem tıraş. Çok keyifli olacak bunu kullanmak. Acaba herkese böyle top kalem tıraş mı geliyor? Neyse arkadaşlar. Bakın burada bir adet böyle pastel boyamız var. Ay bir dakika. Tamam. Bu neymiş arkadaşlar? Bakın Beach Kids in miymiş neymiş, güzel kuru boyaları var. Gerçekten çok güzel bunlar. Güzelmiş. Benim zaten kuru boyalarım falan bir sürü şeyim vardı ama olsun. Arkadaşlar bakın beyaz fırçalı, hemen açıp da göstermek istiyorum. Beyaz fırçalı. Beyazı çıkmış. Hemen geri taktım arkadaşlar. Beyazın olduğu kadar artık. Olan çok güzel renkler olan bir sulu boya. Arkadaşlar şimdi o arkadaşlar kaç çift kalem var? Bilmiyorum daha var mı? Bakın böyle kalemler var. Arada bir tane mavi var. Hemen şöyle koyalım arkadaşlar. Böyle bir adet silgimiz var. Daha açılmamış. Açma videosunu da çekerim arkadaşlar. Şimdilik sadece gösteriyorum. Zaten o videoyu YouTube'a koyduktan sonra sileceğim. Yoksa çok yer kaplıyor. Arkadaşlar bakın böyle bir glue stitch yazan, mikro yazan bir şeyimiz var. Yapıştırıcımız var. Burada da bir bant var arkadaşlar. Ben bunun kapların seslerini çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar yeni küpe taktık. Zaten bu kulağım delikti. Bu kulağı da deldirdik ama yeniden kapandı. Çok küpe takmıyorum. Lütfen sanırım. Çık. Arkadaşlar bakın böyle etiket şeyimiz var. Bir tane derginin içinde ama etiket şeyleri çıkmıştı. O yüzden kitaplığa baktım böyle. Olsun. Hatta bende var arkadaşlar. Yani bu etiketlerden içeride var. Bu ne? Sana bakmam lazım. İlk ben okuyayım. Arkadaşlar A dört yapışkanlı kitap kabı yazıyor. İlginç, anlamadım ama olsun. Sanırım hani kitaplara kap takıyorduk ya onlardan. Arkadaşlar ve sanırım bunlar da son şeylerimiz. Aynen. Son şeylere yaklaşıyoruz. Arkadaşlar bakın böyle iki tane şeffaf dosya var. Görünmez gibi ya bu dosyalar. Bayılıyorum bu dosyalara. Arkadaşlar ve iki tane böyle kalemimiz var. Kırmızı kalemimiz var. Burada bunların tonu aslında pembemsi bir ton. Huhu arkadaşlar bakın kalemin ucuna elleyin.
Üç boyutlu gibi olmuyor mu ya öyle yapınca? Bence öyle oluyor. Arkadaşlar ve son olarak bunu başlarda bir yerlerde göster, ortalarda bir yerlerde göstermiştim. Toplu kalem tıraş. Arkadaşlar ilk de biri içine zıplayan top falan attı sandım. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bunları açarken görüşürüz. Videolarımı beğenmeyi, like atmayı, eğer yorum yapmak istiyorsan renkli fareler videolarının ve bir tane daha videoların videonun yorumları açıktı. O videolara gidebilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ama belki bu videonun da yorumları açık olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, poşette bir şey daha kaldı ama bu okulla ilgili değil sanırım. Evet, böyle bir tane zarf gibi bir şey. Arkadaşlar, ayrıca abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.